Biz bugün Armağan Oyuncak'tayız. Ela'ya biz Ariel kostümü bakacağız bugün. Ve gerekirse başka hafif hafif oyuncaklara bakacağız. Alacağımızı pek düşünmüyorum. Evet Ela, sen oyuncaklara bak istersen.
Bunlarla aynı.
Ela'cığım.
Bana mı alacaksınız oyuncak?
Evet.
<laughs> Ben de en son.
<laughs>
Ela.
Gelin aslında biz
Burada aşkım, bak anne nereye?
şöyle bir tane kostüm görmüştük. Bunun paketi olanı var. Ela'nın aradığı tam olarak bu değildi.
Var tabii.
Yani daha farklısıydı. Yani farklısı dediğim böyle kuyruğu var. Kuyruğu takıyorsun öyle böyle zıplaya zıplaya yürüyorsun. Öyleydi. Şimdi bakalım başka kostümü var mı? Muhtemelen yok diye tahmin ediyorum. O zaman gelin bakalım. Birazcık gezelim oyuncakları. Yani kostüm bulamadım. Bakın. Çok güzel. Yiğit neredesin? Baba. Anneme anneler gününde böyle bir ayı alır.
Oh!
Beni hatırlasın diye.
Bakın bir de çadırlar var arkadaşlar. Bu Melike. Burada Melike de vardı. Devam edelim. Burada erkek oyuncakları var. Biraz daha yana gidersek Da Vinci'yi göreceğiz. Arkadaşlar bu bende vardı. Set bende vardı. Zaten tanıtmıştık. Şimdi bunların yenileri var. Bir tane böyle var. Bu da zaten biliyorduk. Böyle var. Bunların çok fazla çıktı arkadaşlar bunlardan. Sonradan. Bir de bende şu da vardı. Kinetic Sand. Biz oynamıştık zaten Kinetic Sand'le. Tamam. Arkada kutu oyunları var galiba. Bakalım. Aa, Legolar varmış. Gelin. Burada arkadaşlar burada tek biz yokuz. Burada bayağı bir insan var. Aa, bakın Lego Friends var. Ben genelde Lego Friends oynuyorum. Şöyle serileri çok seviyorum. Şunun gibi mesela küçük serilerini. Mesela şu. Ya da şunu. Öyle şeylerini çok seviyorum arkadaşlar. Tamam, o zaman biz arkada kutu oyunlarına da bakabiliriz şimdi. Lego Friends. Gelin kutu oyunlarına bakalım.
Baba, sen de bu fotoğraf olsaydı asar mıydın?
Evet.
Öncelikle girdiğimizde Guess Out'u görüyoruz. Buna böyle tıklıyorsunuz. <laughs> Tıklıyorsunuz, kartlar var. Kartlarda yazan sayı kadar tıklıyorsunuz. Sonra böyle hangisinde bu çalışırsa o zaman o kişi kaybediyor. Bakın burada da alttaki kütükleri çekiyoruz. Kim de düşerse o kaybediyor.
Benim en sevdiğim bu.
<laughs>
Bir daha yap bakayım onu.
Arkadaşlar. Baba bak.
Midesi bozulmuş.
Baba bak.
O.
Kuru fasulye yemiş olmasın?
Evet. O tavuk acı çekiyor Ela.
Bakın kandıramazsın benim var. Biz bunu oynamıştık arkadaşlar. Ha bak.
Bu ne? Şu.
Baba bak.
Aa, ama orada ay dikkatli ol. Burada cımbız var bir tane. O cımbızla bunun içindeki şeyleri çekiyorsun.
Dur Ela. Hepsini döküyorsun bir saniye.
Tabii şu anda onlar başka bir yerde, bunun içinde. Kutunun içinde herhalde bir poşetteler. Bilmiyorum yani açmadım da.
Döküyorsun.
Sonra böyle onun içine çekiyorsun. Kim çektiğinde bunu burnu yanarsa şey oluyor galiba. Çok iyi bilmiyorum arkadaşlar. Yanlış diyorsam yani. Burada Jenga
Evet. Sadece kız oyuncaklarını inceliyoruz.
Bo Jenga bo.
Boom var.
Jenga bo.
Evet. Burada Jenga şey yapıyorsun. Zaman dolduğunda bu kule düşüyor. Kimin süresinde düşerse o kişi kaybediyor.
Bu Jenga bo.
Pie Face var. Yüzünü maskeye yaklaştır ve dikkatli ol. İşte burada çekiyorsun. Burada yine böyle sayı çarkı var. İsterseniz buraya böyle krema gibi bir şey döküyorsunuz. Sonra yüzünüzü koyuyorsunuz. Çeviriyorsunuz.
Sizin de yüzünüze krema gibi bir şey bulaşmış gibi geliyor bana.
Hangisinde?
<laughs>
Çikolata mı?
Evet.
Neresinde?
Burasında. <laughs>
Evet. Sonra burasında böyle krema kimin yüzüne çarparsa çarpmış oluyor işte.
Değil mi kızlar?
Twister var bir de. Twister zaten herkes biliyordur.
Bizim Ela'nın en sevdiği bu.
Tabu ve satranç gibi oyunlar var. Burada da erkek oyuncakları var. Şimdi erkeklere haksızlık olmasın, birazcık gezelim. Transformers, Star Wars falan var. Sonra böyle Jurassic World'un şeylerinden var galiba. Heh.
Güzel.
Bakın böyle. Evet, birazcık daha gezersek burada da Pokemon kartları var. Burada mikrofonlar ve sesli çalgılar var. Şu piyano, şu gitar gibi.
Burada tenis raketleri ya da dart gibi oyunlar var. Yan tarafta.
Kodu bozdu çocuk o.
Yan tarafta evet. Bir dakika.
Basketball.
Evet, farklı.
Futbol. Baba sen bunu oynamayı sever miydin?
Sonra şurada böyle scooterlar, bisikletler falan var. Şekerler var, peluş oyuncaklar var.
Babacım baktın mı sen?
Burada evcil hayvanların gizli dünyasından Max, diğerlerinin adını çok iyi hatırlamıyorum arkadaşlar. Max var. Şurada Chloe var. Şunun adını da hatırlamıyorum. Burada Sünger Bob var arkadaşlar. Tabii ki de Patrick var. Yan tarafta. Chloe demiştik. Burada Fluttershy var. Şurada Applejack var. Şurada My Little Pony'den Rainbow Dash. Pinkie Pie falan var. Burada Pinkie Pie var. Burada Twilight Sparkle var. Burada Rarity var. Alt tarafta da öyle
Ay, bunların isimlerini nasıl ezberlediniz?
Yalnız ablalar bunu bak kitap gibi dizmişler.
devam ediyor. Ezberledim işte. Burada akülü arabalar var yan tarafta.
Hepsi renklerine göre ayrılmış.
Sonra gidersek yapbozlar var.
Ders gibi.
Tamam o zaman bir de arka tarafta da kız oyuncakları var arkadaşlar. Bunları da hemen geçeceğim. Anne kaç dakika oldu videoya? Altta yazıyor.
7 dakika 25 saniye.
Tamam, güzel, hala yükseliyor saniyeler. Bakın şurada cici kızlar var. Bu Pancake, bu Peppermint ve başka bir sürü var. Bir de cici biciler var arkadaşlar. Burası full cici bici şu anda. Burada full mutfak setleri var. Mutfak seti Barbie'ler için.
Eda?
Şurada küçük olandan var. Şurada büyüklerinden var. Yani bunun lavabosu yok. Bunların lavabosu var. Bakın burada Try Me diyor. Ne yapıyor hiç bir fikrim yok arkadaşlar yani. Ne yapıyor görüyor musun? Onlar oluyor. Dur bir dakika. Bunlar ne yapıyor ki? Ha, döndür diyor. Sanırım bir şey olmuyor arkadaşlar. Çok iyi görünmüyor kutudan dolayı. Burada Quixel'lar var. Pop It'ler var. Sonra şurada adını tam olarak okuyamıyorum anne.
Jewelry.
Personalized Jewelry var.
Personalized jewelry.
Şurada Florella var. Burada Amazing Bees var. İşte böyle gidiyor bunlar. Sonra burada Prenses Sophia'nın bir şeyleri var. Burada Minnie'nin Disney prenseslerinin, Elsa'nın tabii ki de. Bu Nice Cool. Burada makyaj eşyaları. Altta Niloya ve Barbie var. Ve şurada da troller var.
Elsa'nın mı?
Evet. Bakın şurada peri kanadı diyecektim. Evet, peri kanatları burada.
Aa bak.
Ve tavşan şeyleri var.
Baban.
Morları da var. Bence morları daha güzel görünüyor. Evet, dönelim bu tarafa. Bu tarafta oyuncak bebekler var. Şunlardan var. Şu serinin adını ne bilmiyorum hiç. My Little Pony var. O da arkada öyle hareketler yapıyor. Evet, şurada yine trollerden var. Burada Doktor Doti'den var. Ela, bunun adı ne? Cici Bella mı?
Evet.
Cici Bella, Baby Alive'lar.
Cici Bella. Aa, bu Cici Bella.
Tamam. Burada arkadaşlar küçük Barbie bebekleri var.
Anne. Anne.
Winx'ler var.
Bak şu bebeğe.
Oo, çok güzel.
Evet, Winx'leri hemen göstereyim.
Gerçekten.
Mio ve Ben bebekleri var. Ela.
Dur bir dakika. Yetişemiyorum.
Mio ve Ben bebekleri var. Ela sanıyorsam şu sende vardı.
Ne ben var?
Şu.
Bak.
Bir de şunun büyüğü vardı arkadaşlar Ela'da. Sonra bir de Disney Prenses bebekleri var. Merida var. Güzel var. Adını hiç Bella var.
Bella.
Cinderella, Rapunzel, Elsa, tabii ki de Anna. Elsa'nın yeni versiyonu. Kristoff ve Anna. Aa, Kristoff'un bebeği çıkmış. Hiç haberim yok bak.
Hangisi o?
Hiç haberim yoktu cidden. Aa, bakın Ela'da şu var işte. Ela'nın favorisi oyuncakları minişler. Arkada My Little Pony'ler var. Onun favorisi. Bir de Polly Pocket var en altta. Açık şu yanlarda. Sonra şurada Monster. <laughs> Ya yapma. Şurada Monster High'lar var. İşte böyle bebekler var.
Seni sevdim.
Bu saç için işte bu Frankenstein.
Bu çok çirkin.
Sonra bunlar da böyle serilere göre dizilmiş arkadaşlar.
Ne bu çok çirkin.
Evet, Kristoff çok büyük. Bir de Ever After High var. Karlar Kraliçesi'nin kızı. Cedarwood, Briar Beauty. Bunun adını hiç bilmiyorum. Sonra bir de Karlar Kraliçesi'nin kızı. Adını hiç Duchess Swan.
Ne bak bunu almışlar şeyi.
Adını hiç Dexter. Sonra yine
Bunların adları burada yazıyor bak.
aa, yazıyor mu? Tamam. Şurada Dexter var. Şurada yine Duchess Swan var. Onun adı yazmıyor arkadaşlar. Şurada Apple White var. Ashley Ella var. Raven Queen var. Madeline Hutter var. Evet, hemen bunları geçelim o zaman. Hepsini saydım. Aa, bir de altta da Holly var. Evet, şurada Super Girl bebekleri var. Ela'da bu var. Sonra şu var. Batgirl. Ben bunu da görmüştüm arkadaşlar. Ama bunu hiçbir yerde görmemiştim. Bak Ela. Bak.
Ben onu gördüm.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bakalım arkasında. Aa arkadaşlar bunun arkasında da varmış. Bakın. Ha bir de şurada derin var arkadaşlar. Şurada da arkasında Harley Quinn var. Ya ben bunu görmeyi hiç beklemiyordum. Şu an tek görmediğim farklı bir tanesi oldu. O da vardı. Adını hatırlamıyorum hiç.
Bu perli kız.
Bu mu? Hayır, bu Bumblebee Ela. Üzerinde yazıyor. Burada Barbie var.
Hmm.
Video Game Hero. Anne kaç dakika oldu?
12 dakika 34 saniye.
Video Game'den var.
Nilüfer.
Burada yine Barbie Video Game. Altta, yukarıda pardon, Ela'nın Barbie'sinin benzer bir şeyinden var.
Anne.
Ay. Yazmıyorum. Şurada 2016'nın yeni yıl Barbie'si var. Şurada küvetler var Barbie'ler için. Şurada Barbie'nin gardırobu var. Şurada uzay Barbie'si var. Pardon bu. Burada 2016'nın yeni yıl Barbie'si söylemiştim. Şurada Dreamtopia deniz kızı, aynı şekilde bu da öyle. Şurada bir tane daha var.
Niye bütün hafta dolaştık hadi.
Burada Dreamtopia Barbie'si var. Burada da Dreamtopia Barbie'si var. Burada tuvaletini yapan köpek var.
Ela bir şey alacak mısın?
Burada deniz kızı var. Şurasına basınca kuyruğu ışık saçıyor muhtemelen. Ha şurasıymış.
Bas bakayım.
Ay basmaya çalışıyorum. Ha bakın ışık saçıyor. Evet, buraya gelirsek tişörtüne çıkartma yapıştırılan Barbie var. Altta da hangi seriden bilmiyorum ama bir Barbie var. Şurada Barbie'nin bir tane arkadaşı var erkek. Şurada Ken var. Bunun adını bilmiyorum arkadaşlar ama işte söylüyorum. Burada Ken var, burada Barbie var. Yine Barbie'dir herhalde. Evet, burada yine Ela'nın atının benzerinden var. Yukarıda gördüğünüz atın aynısı uçuyor.
Bir şey alacağım. Ne istiyorsun?
Şurada makyaj yapılan Barbie'lerden var.
Ha, senin de vardı onlardan.
Şurada Barbie'nin çeşitlerinden var.
Alacağım şimdi.
Evet arkadaşlar.
Şu en yukarıdaki.
Ve en yukarıda bir tane de köpeği havuzda yüzen Barbie var arkadaşlar. Evet tamam. Ağzım yoruldu cidden. Kaç dakika oldu?
Yok çok. 15.
Arkadaşlar ben bunu alacağım.
Aa, biz size talibiz.
Ela Creative Pony var. Creative Pony alıyormuş Ela. Yani Pop Pony. Herhalde böyle deniyor. Evet biz bütün mağazayı dolaştık. Ve Armağan mağazasını dolaştık.
Hangi mağazayı dolaştınız bu arada?
Toy Shop'ta var eminim çok yakında. Ama neyse artık hepinize hoşçakalın. Bütün mağazayı dolaştık. Ben ne alacağım hiç karar vermedim.
Bay bay de.
Bye bye.